Bir konuşalım bakalım. Ona göre ne yapacağımıza karar veririz. Tamam mı? Girin. Karıcığım. Makine geri geldi anlaşılan. Seni sonra ararım. Hoşça kal.
Merak etme Arkey. Burada durup girmeyeceğim. Seni rahatsız etmeyeceğim. Bana sataşmak, imalı sözler söylemek zorunda değilsin.
Hadi Deepali, gel. Otur. Meyve suyu.
Hı. Ne tatlısın. Kendinde değil gibisin Arkey, iyi misin? Sabah sabah nedense pek kibarsın. Pek incesin.
Mecburen. Karım seninle iyi geçinmemi istedi. Onun hatırı için.
Evet tabii. Öyle demişti. Eminim. Ne de olsa birkaç gününüz kaldı değil mi? Sonra Arkey, seni sevenlerden neden sır saklıyorsun? Hadi anlat. Dinliyorum.
Sana anlatacağımı nereden çıkarıyorsun?
Arkey, biliyor musun? Acaba anneme her şeyi anlatsam mı diyorum. Her şeyi. Ama sonra iyice bir düşününce... Hayır. Sana sormak daha iyi. Yok yere olay çıkarmaktansa. Söyle bakalım. Şu çok gizli küçük sırrın ne? Hadi söyle. Yoksa gidip...
Git. Git ve beni dünyaya getiren kadına her şeyi anlat. Ona sadece birkaç gün kaldı de. Madhu'yu sonsuza kadar sevmeme. Onun için mükemmel bir koca olmama. Sadece birkaç gün kaldı. Sonra her şeyin üstünü çizip yepyeni ve temiz bir sayfa açacağız. Sadece birkaç gün kaldı. Git. Son bir şey daha. Bana bir şey söylemiştin.
Benim aşk konusunda hiç şansım yok, öyle değil mi? Hayır. Ben, ben şanssız değilim. Bunu sana sonuna kadar ispat etmiş olacağım. Beni dünyada her şeyden çok seven bir insan var. Ve o beni star olarak değil, insan olarak görüyor. Ayrıca beni asla terk etmeyecek. Onun için bir Tac Mahal yaptırmayacağım belki ama bize özel ve bizi anlatan bir aşk hikayemiz olacak. Belki okursun, hatta seyredersin. Arkey'in aşk hikayesi. Evet. Sadece birkaç gün kaldı. Sonra...